Para kazanmak artık sadece iş yerinde değil, cebindeki telefonla da mümkün. Bu videoda sizlere iki bin yirmi beşte hala çalışan, güvenilir on uygulamayı göstereceğim. Kimisi oyun oynayarak, kimisi anket doldurarak, kimisi sadece yürüyerek para kazandırıyor. birinci. Swagbucks. Görev yaparak anketler, video izleme, teklifleri tamamlama puan kazanıyorsun. Puanları PayPal nakit veya hediye kartına çeviriyorsun. Ödeme güvenilirliği yüksek. İkinci Roamler Türkiye'de sınırlı ama hala çalışıyor. Küçük görevler, market fotoğrafı, etiket kontrolüyle para kazanıyorsun. Lokasyon tabanlı. Avrupa'da popüler ama bazı şehirlerde Türkiye'de de aktif. Üçüncü. Walken, Sweatcoin. Yürüdükçe puan kazanıyorsun. Puanları kriptoya veya hediye kartlarına çevirebiliyorsun. Adım sayar ile senin hareketlerini ölçüyor. Dördüncü Fiverr. Yeteneğin varsa tasarım, çeviri, yazı, müzik hizmet veriyorsun. Uygulama üzerinden müşteri bulmak kolaylaştı. beş dolar başlangıç ama yukarı doğru çıkıyor. Beşinci. Upwork. Daha profesyonel işler için uygun yazılım, danışmanlık, mühendislik. Global müşterilere ulaşabiliyorsun. Başvurular için profilin güçlü olmalı. Altıncı Foap. Telefonla çektiğin fotoğrafları satabiliyorsun. Markalar veya kişiler satın alabiliyor. Kaliteli ve ilgi çekici fotoğraflarla kazanç şansı artıyor. Yedinci UserTesting. Uygulama ve siteleri test ediyorsun. Geri bildirim vererek on ila on beş dakikada on dolara kadar kazanabiliyorsun. İngilizce bilmek avantaj. Sekizinci Toloka. Basit görevler, fotoğraf etiketleme, doğrulama, test. Hem mobilde hem masa üstünde çalışıyor. Kazançlar küçük ama sürekli yapılabilir. Dokuzuncu. InboxDollars. Swagbucks'a benzer ama özellikle A B D içeriğiyle öne çıkıyor. Video izleme, oyun oynama gibi basit görevlerle ödeme yapıyor. Onuncu Binomo, uygulamaları, I R artı bilgilendirme. Yatırım, finans uygulamaları ile kazanç mümkün ama risklidir. Para kaybetme ihtimali yüksek, bilinçli olunmalı. Eğitim alınmadan başlanmamalı. Bu uygulamaları kullanarak küçük de olsa gelir elde etmek mümkün. Elbette hiçbiri seni bir gecede zengin etmez ama düzenli ve akıllıca kullanımla güzel kazançlar sağlayabilir. Daha fazla uygulama ve test videosu için abone olmayı unutma.